Sizlerle birlikte yanımda kuzenim var.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar 2 gün oldu o da başlayalı. Zorla başlattım. 3889 kupa arkadaşlar. Şimdi sen Shell al. Ben de Gale alayım. Biraz Gale kasayım ben de. Çift hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı da unutmayınız. Şimdi arkadaşlar ben saldırgan oynayacağım, o defansif oynayacak. Ne düşünüyorsun Eyüp? Eyüp iş konuşamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kır kır.
Tamam kıracağım, bekle. Hayır hayır. Bak şurada adam var.
Tamam gel gel. Hey, adam varmış.
Hayır hayır, ne olur gelme. Yenildim ya.
Allah.
Ya abi olmazsa olmaz, ilk maçtan her zaman yenilmemiz lazım. Yoksa bu video olmaz. Hadi hazır ver.
Hadi devam.
Devam ki.
Yeniyoruz.
Hemen atla, hemen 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 hemen.
Dur.
Diğerinden aynen.
Uf uf, yedim hepsini.
Hemen gel gel. Sen de benim atladığım tramplen'den atla, hadi hadi.
Tamam tamam. Hayır hayır, öleceğim.
Tamam gel yanıma. Gel buraya.
Geldim.
Bak burada bekleyeceğiz. Ondan sonra geldikleri gibi öldüreceğiz. Güzel güzel. Bak gel, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Sık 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 sık.
Adam beni.
Al şunu.
Oha. Çok iyi, çok iyi.
Ne oldu?
Bak böyle böyle hep adamları böyle öldüreceğiz, tamam mı? Buradan çıkmak yok. Ha, Max sen de geldi. Yine geldi. Yine geldi, yine geldi, yine geldi. Sen saldır.
Öl be Jenny.
Öl be bayvan. Hadi oğlum ateş et.
Yes.
Mükemmel. Gir yine çimene. Arkadaşlar bu kuzenimle ismi de Eyüp, taştırmayı unuttum. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın. 10 like gelirse ona daha fazla video gelecek. Bir saniye arkadaşlar, işim çıktı. Evet arkadaşlar geldim şimdi, işim bitti. Şöyle. Yine gelin lan.
Geliyor.
Yer mi?
Yeme.
Hadi hadi. Diğer adamı öldürüyorlar lan onlar da.
Dır. Hadi. Aha geliyor, Max geliyor.
Aha. İlk defa geldi Max. Hop.
Ve öldü.
Aa, şuradan da bir tane adam geldi. Oo güzel.
O da öldü. Tamam.
Aha geliyor lan bu.
Bak bak.
Delikanlı çıktı.
Ama o oradan ateş edecekti. <laughs> Delikanlılığından değil.
Aha geldi Jenny.
Uf, o sen de oğlum, ne cinisi. Hala isim sorunumuz var arkadaşlar. Aha geldi. Dur dur, ben alıyorum.
Lan lan lan. Ben ah be.
Güzel. Güzel, bak ne yapacağım, iyi izle.
Aha Cini geldi, ben öldüm ha.
Geldi. Bu cini değil oğlum, sendi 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 di.
Her neyse.
Ve easy fish oil. Her gün easy fish oil.
Fark attık ha.
İyi fark attık ama. Arkadaşlar kuzenimin hesabına girip onda kupa kasayım mı?
Bekle karakter.
5 like bunun için.
El Primo.
El Primo. Bir de bunun kardeşi var 4 yaşında. <laughs> O da oynuyor. Yani oyna dedim. O da oynamak istiyordu. Yükledi. Daha şimdi yanımdaki abisi daha şimdi şey açtı. Kutu açtı ona. El Primo çıktı. Çocuk şanslıymış.
Ah öldüm ya.
Ben onların arkalarından dolaşıp onların arkadan bıçaklayacağım onları.
Bak şimdi bu oyu nasıl basacağım. Lan oraya gitmiyormuş. Lan lan adama uçtum. Oh son anda. Aynı yerde misin?
Ya yok, oraya geleceğim ama.
Ben öldüm.
Hayır.
O geldi, ben kaçtım. Alın. Tamam ben al.
Öldü.
Gel gel gidiyoruz.
Sen tam orada kal. Sen git. Git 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 git. Tamam kanka.
Tamam.
Hadi sen de vur.
Gelin de ne oluyor?
Tamam tamam. Sana Nita geldi.
Ayı geldi. Lan ayı.
Ayı geldi. Ayıcık geldi. Ayıcığı yolladık sana. Tamam, ben de geldim. Güzel. Şimdi dur bir dakika.
Şimdi onlar düşünsün.
Burayı kırmamız lazım ya. Yoksa hiçbir şey yapamayız ki. Bakalım adam akıllıysa oradan vurur.
Gel. Gel.
Aha geldi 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 gel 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 geldi.
Ve gelmesiyle ölmesi bir oldu.
<laughs>
Bu da gelecek şimdi.
Yok, o gelmez.
Ya da bu atacak.
O uzaktan atar. Aha.
Geldi.
Aha atıp atıp geldi. Vay, zeki çıktı yalan.
Öldü. <gasps> Öldün deme.
Çatır çutur yediler. Yediler beni. Yediler abi. Abi beni öldürdüler dediğinde gelmedin mi lan?
Ya sen kimsin ya?
Yine aynı yer, yine aynı yer, yine aynı yer.
Gel gel gel. Dolu mu ora?
Yok, boş. Bak ben buradayım, sen aşağıya geç.
Hı, geliyor. Sen kimsin oğlum?
Güzel güzel güzel.
Bak bu uzaktan vuruyor yine. Ben öleceğim, sen şey yap.
Senin yanına attım. Güzel. Hemen gir şu geçitten.
Tamam aldım.
Geçitten gir. Geçitten geçitten. Tamam tamam şu.
Mal dolu.
Ya atlayamadım be, havada bitirecekti. Yine yendik.
Mük.
Arkadaşlar bir de sezon şeyi bitti, onu göstereyim, unuttum.
Şöyle 624'e düştü. 524 düştü. Edgar'ı bayağı kastım. Ondan sonra 549'da kaldığı için o düşmedi bile. Aa, düşmüş lan. <coughs> Hoppala. Allah, ben öldüm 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 öldüm. Tamam, atla sen de.
Yine altı.
Atla atla, yanındakinden yanındakinden. Heh, ondan.
Lan atlamıyor. Tamam öldü.
Onu öldür gel. Onu öldür, eski yerimize gel.
<gasps> Ama öleceğim, ben de öleceğim.
Onu öldür, eski yerimize gel. Tamam, bir şey olmaz, sen gel.
Canım dolması lazım. 3 kişiyiz.
Hı. Tamam, ben yukarıdayım yine aynı.
Aha sıfır.
Geldiği gibi bak zıplayacak. Piyun piyun piyun.
Al sana Allah öldü. Tamam öldü.
Keşke şu onların geldiği yeri kıraydım be. Heh, tamam kırıldı.
Lan lan.
Kaç kaç. Oğlum oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Tamam.
Tamam.
Aa iki kişi geliyor. Sık oğlum beyler.
Oğlum dur.
Öldü. <laughs> Çok kolay.
<laughs> Adamı yolladım.
Ana adam mı vardı?
<laughs> Ultimle yolladım onu.
Aa geldi. Ama öl öl.
Despacito.
Ah ben öldüm.
Despacito. De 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 John Cena. Uy, ultimle kaçtım be.
Tik öl bakayım sen. Tik yaparım seni.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer, aynı yer. Gelin. Gel gel Eyüp.
Dur ben şunu dalacağım ya. Çok sinir oldum. Işınlandı hayvan.
Uy uy. Ben şuraya şöyle bir basayım da.
Baba geldi.
Ulan ya, yanlışlıkla ışınlandım.
Kaç kaç kaç.
Bekleyin.
Direkt.
Geliyorum. Hadi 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 hadi.
Ben öldüm Murat.
Okey. Ah.
Lan lan Allah.
Hadi bay bay. Aha, güzel güzel, zıpla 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 aynen.
Ben kaçtı
Aynen kardeş, aynen kardeş, aynen kardeş.
ve kazandı. 6, 5, 4, 3,
Easy fish oyu. Oğlum ölme ölme, yanında önde.
1, 0.
Yes be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Dur bir saniye.
Hadi videoyu izleyelim.